doksan lira. Bir tane daha yetmiş lira. Şöyle yüz lira. Şöyle buyurun.
Gel.
Yaz abi.
Olur abi.
Doğru güzel bir şov yapayım mı size abi?
Yap yap yap, büyük bir şey yap.
Söyle abi. yetmiş altı çift sıfır.
Hani ortadayım ben.
sıfır bir elli.
Başlayayım mı abim?
Başla.
sıfır bir elli sekiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Çift sıfır yetmiş üç. sıfır dokuz altmış iki. yirmi üç otuz altı. Altı. Ahmet Yusuf. Ablam hoş geldin.
Halkaya geçiyorum.
Bir tane bundan abla.
Tamam.
Bir tane bundan.
Dur abi şunu bir ayarlayayım.
Çevirmeyecek, çevirecek ya.
Dışarıdan gelme. Uzun videolar için.
Tamam, elli T L abla. Afiyet olsun abi. Rica ederim abi.
Normal şey yok mu?
Halka mı burada?
Bir tane de halka ver.
Fıstıklı vereyim mi abi?
Ha?
Fıstıklı halka mı vereceğim?
Başka bir isteğiniz var mı abla?
Ver abi. Kart var mı zaten? Abi IBAN ver açayım. Ee,
Şöyle vereyim abla. Afiyet olsun. Kabağın kilosu üç lira.
Ablam hoş geldin.
Ne kadar?
on T L.
En en iyisi bu.
Abi dört tane kabak alabilir miyim?
Yok ya.
Bundan mı yiyor?
Gerçi yer ya. Hepsinden yer.
Ha, halka da var.
Halka da var.
Her şeyi yer.
Bir tane halka verin. Ondan sonra beş tane şey, beş, altı, yedi. Beş tane
Tamam.
Bu, bu neydi?
Kaymaklı.
Şey, kaymaklı
Kaymak ya.
Ne kadar bu ne kadar?
yirmi T L. yirmi.
Çok fazla geldi.
Kaç tane oldu?
Burada yedi tane oldu.
Başka da tamam mı?
Biz kaç kişi? Dört, beş kişi. on tane bundan ver oğlum.
Tamam, devamını bundan tamam.
Tulumba da alabilirsin seviyorsan.
Evet.
Tamam, o, yok yok ondan da koysun.
Tabii çok oldu.
Koy, koy. Adam başına bir tane ondan koysun.
On tane yeter, çok oldu. Kaç tane oldu?
Tamam oğlum tamam.
Şu an geçti.
He?
Şu an geçti.
Tamam. Ama ya o.
Az bekleyin.
Kesecek mi onu?
Evet, Kayseri isteyen var mı?
İki tane tulumba.
Bir tanesini al göstersin.
Taş.